Evet sevgili izleyenlerimiz, bugün Pelitlibağ Mahallesi'ndeyiz. Yaklaşık on iki bin beş yüz nüfusu var. beş dönemdir de, kızlar merhaba. beş dönemdir de muhtarımız görevinin başında. Kısmet olursa yine adaylığını açıklıyor. Bakalım on iki bin beş yüz nüfuslu mahallede neler yaşanıyor? Sorunları, beklentileri ve yapılan çalışmaları muhtarımızın ağzından dinleyeceğiz. Buyurun.
Mesut Ünal, bin dokuz yüz altmış sekiz Çal doğumlu. Aşağı yukarı yirmi beş yıldır bu mahallede ikamet eden. Yani mahallemle e, önceden de bir yirmi iki yirmi üç yıllık esnaflığım oldu mahallede. Bu sebeple e, vatandaşlarımızla yani iyi tanışıyoruz. Herkes bizi biliyor, biz onları biliyoruz. Bu sebeple hani mahallemizde de e, bunu da gururla söyleyebilirim. E, komşuluk ilişkileri üst düzeyde. Herkes birbirine e, saygılıdır, sevgilidir. Yani birbirine karşı e, yardımseverdir yani her konuda. Biz e, mesela her yıl e, Ramazan Bayramı çıkışında camimizde güzel e, helva dağıtımımız olur. E, on sekiz Mart e, şehitleri anma etkinliklerinde e, mesela yemek e, ve, ve buna benzer programlarımız olur. Yani çeşitli etkinliklerimiz var. E, mahallemizin desteğiyle bunları beraberce yürütmekteyiz yani. beş dönemdir mahalleme hizmet vermekteyim. Bununla da gurur duyuyorum. Sağ olsunlar e, mahalle sakinlerimiz de artık e, çok e, yakın e, içli dışlı olduk. Birbirlerimizi iyi tanıyoruz. Bu e, sebeple de güzel hizmetler vermeye çalışıyoruz. Tabii mahallemizde çok büyük sorunlar vardı. Altyapı, üst yapı yapılık değildi. Ne bileyim e, çocuklarımız için e, bir yeşil alanımız yoktu. E, bu zaman zarfında e, aşağı yukarı bütün altyapı ve üst yapılarımız tamamlandı. E, mahallemize güzel e, hizmetler kazandırdık. Eski yetiştirme yurdumuzun olduğu yer ve e, malum eski vali konağımızın olduğu yerlere güzel sosyal tesisler yapıldı. Buralarda her türlü e, hizmet verilmekte. Fitness grubu, halı sahamız, kafemiz, yani değişik e, aktivitelerin yapılacağı güzel yerler oluşturuldu. on iki bin üç yüz mevcut nüfusumuz var. Yani nüfusumuz, bir yoğunluğumuz var yani. E, bu sebeple e, en büyük sorunlarımızdan birisi otopark sıkıntısı. Malum yani Denizli'mizde ilk e, kapalı pazar yerimiz mahallemize yapıldı. Bu sebeple e, kapalı pazar yerimizi e, otopark olarak da kullanabiliyoruz. E, eski yetiştirme yurdunun olduğu alana da bir yüz elli araçlık otopark yap, yapıldı. Oramız var. E, ama bunlar yeterli değil. Pazar yerimiz e, haftada iki gün pazar ve perşembe olmak üzere hizmet veriyor.
Güzel e, bir çalışma yapıyoruz buralarda. En azından pazarın e, etrafındaki sokaklar e, pazar kurulduğunda e, trafiğe kapatılması gerekiyor. Çünkü çok büyük sıkıntı. Hem yaya trafiği için hem taşıt trafiği için sıkıntı oluşturuyor. İnşallah nasipse e, tabii mahallemiz karar verecek bunu. Vatandaşlarımız e, da bizi e, tekrar görmek isterlerse adayız. E, Denizli'de ilk olarak e, biz muhtarlığımız kanalıyla e, mahallemizin çeşitli noktalarına e, bu e, sokak hayvanları için mama ve su aparatları yerleştirdik. Bunu e, bayağı güzel dönüşler aldık bu konuda. E, hala e, isteyenler olursa da e, uygun görülen noktalara bu aparatları kurmaya devam edeceğiz inşallah.
Çok maliyetli oldu mu?
Gençlerimizi e, kötü alışkanlıklardan uzaklaştırma adına ve bunları e, sağlıklı bir nesil yetiştirme adına e, bizim hatta bir mahallemizde Pelitlibağ Gençlik Spor adında kulübümüz var. Gençlerimizi burada spor e, alanında değişik çalışmalar yaptırıyoruz. E, ne bileyim yani çalışmalarımız güzel. Ayrıca ihtiyaç sahipleri ile hayırsever vatandaşlarımız arasında bir köprü vazifesi görmekteyiz. E, yardımsever e, kişiler bize geliyorlar. Bizler, bizler de onların e, arasında bir köprü oluyoruz. Ve ihtiyaç sahiplerini bu konuda her zaman e, ihtiyaçlarını gideriyoruz. E, muhtarlığımıza ikinci el kıyafet olsun, e, ikinci el e, televizyon, baza, e, çamaşır makinesi böyle e, eşyaları e, kabul ediyoruz. İhtiyaç sahiplerine buradan ulaştırıyoruz. Bu konuda da e, buradan bir duyuru yapmak istiyorum. Yardım etmekle isteyenler olursa her zaman e, ulaştırmaya hazırız. Benim e, birinci şeyim, sıkıntım otopark. E, diğer şeylerimiz şu anda dediğim gibi yani çok büyük bir problemimiz yok.
Ya vatandaş size gelip şu otopark sorununu çözdüm ya da çözdüm diyor mu?
Yani o bizim e, bizim yetişebileceğimiz bir konu değil. Keşke çözebilseniz. E, hani ben isterim yani çözülmesini ama her geçen gün bu problem büyüyor. İnşallah e, bunu artık e, bundan sonraki hizmete gelecek olan belediye başkanlarımız bir çözüm bulurlar. Pelitlibağ Mahallesi e, komşuluk ilişkilerinin üst düzeyde olduğu, yardımseverliğin üst hatta olduğu, yani yaşanılır bir e, merkez mahallemizdir.
Refah, her şey var.
Her şeyimiz var Allah'ın izniyle. E, dediğim gibi yani sıfır atık e, konusunda da e, yani iyi çalışmalar yaptık. Her yıl on yıldan beri e, birinciliği kimseye kaptırmıyoruz. Bir atık pil dört metrekare toprağı zehirlemekte. Bunların bilincindeyiz.
Bununla ilgili e, okulumuzla, e, camideki e, görevlilerimizle çalışmalar yapıyoruz. Onları bilgilendiriyoruz. Bize yönlendirmeler geliyor. Yani mahallemiz bilinçlendi sağ olsunlar. Geri dönüşüm konusunda devamlı e, bize yardım ediyorlar. E, çocuklar da çok duyarlılar. Ailelerini bu yönde yönlendiriyorlar. Onlara buradan teşekkür etmek istiyorum. Hedefimiz daha güzel, daha yaşanılır bir Pelitlibağ oluşturmak. Bu konuda e, ben de mahalle sakinlerimizden e, yardım bekliyorum. Bu konuda bize güzel e, beklentiler neyse bize iletirlerse biz de bu konuda çalışacağız inşallah. Şimdi e, malum e, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılındayız bu yıl. Yani bunu çok güzel coşkuyla e, kutlamak istiyoruz. Mahallemiz olarak, Denizli'miz olarak, Türkiye'miz olarak. Yani e, zor günler e, malum e, dünyada zor günler geçirmekteyiz. Bu konuda inşallah daha yaşanılır bir Türkiye e, istiyorum yani.